Evet, herkese merhaba çocuklar. Yeni bir günde, yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Dün okulumuza uğradım, şöyle bir gördüm. Evet, hiçbir öğrenci yoktu tabii ki. Yani çok hüzünlü bir durumdu benim için. Okul öğrencisiyle güzel, öğretmeniyle güzel. O yüzden benim için böyle buruk bir zaman oldu. Ama tabii inanıyoruz ki en kısa zamanda bizler Rabbimin izniyle tekrar o okulda bir araya geleceğiz. Kimse moralini bozmasın. Hiçbir şekilde kötü düşüncelere kapılmasın ve bizim anlattığımız derslerimize devam etsin ki okullar açıldığında hazır bir şekilde okuluna başlasın inşallah. Evet, çok fazla da uzatmak istemiyorum. Hemen kaldığımız yerden başlayalım arkadaşlar. En son burayı anlatmıştık size. Sayfa 234'ü. Geldik sayfa 235'e. Dikdörtgenler prizmasıyla ilgili şu sorulara doğru ya da yanlış olarak cevaplayacağız. Birlikte bakın nasıl cevaplıyoruz. Buradaki ilk A şıkkında ne diyor arkadaşlar? AB'nin uzunluğu EH'ın uzunluğuna eşittir diyor. AB şurası arkadaşlar. Alt tabanın uzun kenarı. EH da üst tabanın uzun kenarı. Arkadaşlar alt veya üst taban fark etmez. Uzun uzunla, kısa kısayla birbirine eşittir arkadaşlar. Yani alt tabanın uzunu üst tabanın uzunuyla, alt tabanın kısası üst tabanın kısasıyla kesinlikle eşit uzunluğa sahiptir. Burada da işte AB alt tabanın uzun kenarı, EH da üst tabanın uzun kenarı fark etmez, birbirine eşit olacak. Cevabımız doğru olacak. ABCD dediği arkadaşlar alt tabanı kastediyor gördüğünüz gibi. EFGH, EFGH bu da üst tabanı kastediyor. Bunlar birbirine paralel ve eş olan dikdörtgenlerdi. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. EF ile GB uzunluğu eşittir diyor. EF'ye bakıyorum. Üst tabanın kısa kenarı. GB nere? O. Bu ayrıt, yan ayrıt arkadaşlar. Biz buna yan ayrıt diyeceğiz. Bilginiz olsun. Dolayısıyla bu yandaki yan yüzeyin bu ayrıtı bu üstteki EF'ye eşit olmaz arkadaşlar. Bunlar farklı.
Feda. Feda nere arkadaşlar? Feda. Feda şu gördüğünüz gibi sol yan yüzey diyelim Feda'ya. Tamam mı? Gördüğünüz gibi sol, yani şurayı ön yüz kabul ederseniz FABG'yi, burası ön yüzey ise bize doğru bakan kısım şurası sol yan yüzey olmuş oluyor. DCHE. DCHE nere DCHE? Hemen bulalım. DCHE. O burası arka yüzey arkadaşlar. Şurayı ön yüzey kabul ettik ya, burası arka yüzey. Bu yan yüzey ile arka yüzey birbirine eş değil. Bu da yanlış. DC ile HG uzunlukları birbirine eşittir demiş. DC nere? Alt tabanın uzun kenarı. HG nere? Üst tabanın kısa kenarı. Biri uzun, biri kısa kenar. Bu da nedir? Yanlıştır. AB ile DA'nın arkadaşlar ne diyor? Birbirine paralel olduğunu söylüyor. AB şurası arkadaşlar. Alt tabanın uzun kenarı. DA yine alt tabanın kısa kenarı. Bunlar birbirine diktir arkadaşlar. Paralel değildir. Burada 90 derecelik açı var. Dolayısıyla bu da yanlıştır. FAHC. FA dikey ayrıtımız, köşeleri birleştiren dikey ayrıtımız. HC o da köşeleri birleştiren dikey ayrıtımız. Burada dikey ayrıtlar arkadaşlar 4 tane ve 4'ü de birbirine paralel ve eşit uzunlukta arkadaşlar. O zaman buna doğru diyeceğiz. FA ile GB birbirine paralel mi? FA yine bakın dikey ayrıtımız. GB o da dikey ayrıtımız. Dolayısıyla bunlar birbirine az önce söylemiştik. Hem eş hem birbirine paraleldir. Doğrudur. DE ile BC birbirine eşit mi? DE'ye bakalım. Dikey ayrıt yine. BC o kısa kenar olmadı. Biri dikey ayrıt, biri taban ayrıtı dediğimiz şuradaki tabandaki kısa kenar. Dolayısıyla bu yanlıştır. HC ile FG'ye bakalım. HC dikey ayrıt arkadaşlar. HC. FG neresi? FG O. Bu da tabanın uzun kenarı. Dolayısıyla bunlar birbirine arkadaşlar paralel değildir. Biri yatay duruyor, biri dikey duruyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. Evet. Hemen vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim. İzometrik kağıt şöyle çapraz duran noktalarla oluşturulmuş bir kağıttır. Bunu biliyor olmanız lazım.
Birer tane küp, kare prizma ve bunlardan farklı bir dikdörtgenler prizması çizin dediğinde işte şöyle çaprazdan 3 birim, böyle çaprazdan 3 birim gittiğinizde bu izometrik kağıtta arkadaşlar birbirine eşit iki uzunluk çizmiş olursunuz. Aynı şekilde şunu da şöyle tamamladığınızda hop ortaya ne çıkarttınız? Yine yukarı doğru 3 birim gittiğinizde şöyle arkadaşlar bir küp meydana getirdiniz. Evet, ilk şeklimiz bir küp. Yani uzunlukların hepsi birbirine eşit arkadaşlar. Evet, burada da altta çapraz 2 gördüğünüz gibi bir kare oluşturulmuş 2 birimlik. Ama yüksekliği farklı tabii, 2 birimden farklı. Kaç birim? 4, 5 birim. Dolayısıyla bu bir ancak kare prizma olur. Evet, şu gördüğünüz şekilde hiç kare göremiyorsunuz zaten. Dolayısıyla bunun adı ne oluyor arkadaşlar? Dikdörtgenler prizması oluyor. Şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın küp dediğim cisimde tam 6 tane kare bulunuyor. 6 tane kare. Kare prizma dediğim şekilde biri alt tabanda, biri de üst tabanda olmak üzere 2 tane kare bulunuyor. Kare arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması dediğimde kare hiç yok. Bu da size bir bilgi olsun. Bakın dikdörtgenler prizmasında hiç kare yok. Kare prizmada 2 kare var. Küpte 6 tane kare var. Evet, boşlukları uygun şekilde doldurun diyor. Kare prizmanın arkadaşlar 12 tane ayrıtı vardır. Peki bir tek kare prizmada mı? Hayır. Ne demiştik? Küp ve dikdörtgenler prizmasında da yine bunlar aynı, değişmiyor arkadaşlar. Hem küpte hem kare prizmada hem dikdörtgen prizmada ayrıt sayıları eşit 12 tane. Köşe sayıları eşit 8 tane. Yüzey sayıları eşit 6 tane. Bilginiz olsun. Evet, dikdörtgenler prizması birbirine paralel 3 tane yüzey çiftinden oluşur. Niye 3 tane dedik? Yüzey çifti diyor ya arkadaşlar. Biri önlü arkalı olan çift, ikincisi sağlı sollu olan çift, biri de altlı üstlü taban dediğimiz çift. Dolayısıyla 3 çift birbirine paralel yüzeyden oluşuyor arkadaşlar. Toplam bu zaten çift dediği için ne yapıyor? 6 tane yüzey yapmış oluyor. Ama birbirine paralel yüzey çifti dediği için her ikisini sayacağız yani. İkişer ikişer sayacağız. Dolayısıyla 3 çift yüzeyden oluşuyor arkadaşlar. Kare prizmanın alt ve üst tabanı nedir? Karedir. O yüzden adı kare prizma olur zaten. Küpün tüm yüzeyleri birbirine eştir. Evet.
Dikdörtgenler prizmasının 8 tane köşesi vardır. Bu sorularda böyle. Küp dikdörtgenler prizmasının nedir arkadaşlar? Nasıl bir durumudur? Özel bir durumudur. Neden? Dikdörtgenler prizmasının enini, boyunu, yüksekliğini eşit duruma getirdiğimizde ortaya küp çıktığı için. Kare prizma aynı zamanda bir nedir? Dikdörtgenler prizmasıdır. Çünkü o da dikdörtgenler prizmasının taban ayrıtları birbirine eşitlendiğinde ya da en boy birbirine eşitlendiğinde diyelim ne oluyor? Kare prizma ortaya çıkıyor. Evet, küpün tüm ayrıtları arkadaşlar, bakın tüm ayrıtları, yani tabandaki, yandaki, tamam mı arkadaşlar? Fark etmez, eşit uzunluktadır. Evet. Basketbol topu bir dikdörtgenler prizması mıdır? Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Basketbol topu küre şeklinde bir cisimdir. Ama dikdörtgenler prizması tabii ki değildir yani. Evet, buzdolabı. Evet, bakın buzdolabını düşündüğünüzde buna biz bir dikdörtgenler prizması modeli deriz. Evet, kare prizmanın kaç tane yüzü var arkadaşlar? Az önce söyledik. 6 tane yüzeyi vardır arkadaşlar. Evet. Kare prizmanın hangi yüzleri birbirine eşittir arkadaşlar? Karşılıklı yüzeyleri. Evet, kare prizmanın bir tek kare prizmada değil, dikdörtgenler prizması ve küpün de karşılıklı yüzleri birbirine eşittir. Hatta küpün tüm yüzeyleri birbirine eşittir. İki eş küp üst üste konulduğunda ne olur arkadaşlar? Dikdörtgenler prizması veya kare prizması oluşur diyor. Aslında dikdörtgenler prizması tamam olmuş oluyor da arkadaşlar bu daha çok kare prizma desek daha doğru olur. Çünkü taban haliyle alt ve üst birbirine eşit kare olmuş oluyor. Çünkü iki eş küp deniyor. Dolayısıyla kare prizması denir. Ama zaten kare prizmada sonuçta bir dikdörtgen prizma olduğu için, oradan türediği için onda da bir sıkıntı yok. Evet, tüm prizmaların alt ve üst taban yüzeyleri, bak tüm prizmaların alt ve üst taban yüzeyleri birbirine nedir? Eştir. Aynı zamanda paraleldir. Küpün tüm yüzeyleri 6 tane eş neyden oluşuyordu? Kareden oluşuyordu arkadaşlar.
Evet, sanırım konu testimize geldik. Haydi konu testimizi de yapalım o zaman. Evet, yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi dikdörtgenler prizmasının özelliklerinden? 8 köşe var mıydı arkadaşlar? Vardı. 16 tane mi ayrıtımız vardı? Hayır. Kaçtı arkadaşlar? 12 idi. Karşılıklı yüzleri paralel mi? Evet. Karşılıklı olanlar paralel. 8 tane yüzü mü vardı? Hayır. Kaç taneydi? 6 taneydi değil mi? Dolayısıyla kaç tanesi doğru? 2 tanesi doğru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi dikdörtgenler prizması değildir? Yani şu tabana baktığımızda gördüğünüz gibi dört kenarlı, ister kare olsun ister dikdörtgen olsun fark etmez. Dikdörtgenler prizması sayılıyor. Ama şu tabana baktığımızda bakın ne var burada? Üçgen var. Bu işte bu dikdörtgenler prizması değil arkadaşlar. Bunun adı ne diye soracak olacaksınız. Tabanı üçgen olduğu için biz buna ne diyeceğiz? Üçgen prizma diyeceğiz. Dolayısıyla dikdörtgen prizması olmayan A şıkkındaki şekil. Evet, hangisi kare prizmaya model olabilir diyor. Şu arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi İtalya'da bulunan Pizza Kulesi olsa olsa silindiri andırır arkadaşlar. Şu zaten gördüğünüz gibi Mısır'daki piramitler, piramitlerde değildir. Evet, kibrit kutusu gördüğünüz gibi kare olan bir yer var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bu da olamaz. Her tarafı dikdörtgen. Evet, şurada bir şurup var. Şurubun şu üst tabanı dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Evet, şuradan da şekli görebilirsiniz. Bu bir kare prizmaya ne olur arkadaşlar? Örnek teşkil eder. Ben de şöyle üzerinden çizdim. Şu tabanlardaki karelerden dolayı şurup kutusu kare prizmaya örnek olur. Cevap C şıkkı olur. Evet, yukarıdaki cümlelere de bulunan şu sembollere ait şeyleri bulacağız. Kare prizmanın kaç tane ayrıtı var arkadaşlar? Hepsini de söylemiştik. 12 tane ayrıtımız var. Kare prizmanın alt ve üst tabanları birbirine nedir? Birbirine paraleldir.
Evet. Yani burada eştir de kullanılabilir. Paraleldir, eştir. Ama daha çok paralel birbirine paralel ve eştir de denilebilir. Ama bakıyoruz hem eştir hem paraleldir yazmış. Bakalım hangisi uygun olacak. Küpün tüm yüzeyleri birbirine nedir arkadaşlar? Eştir. Tüm yüzeyleri dediği için paralellik burada kullanamazsınız. Tüm yüzeyler küpte nedir arkadaşlar? Eştir. Dolayısıyla yuvarlak kesinlikle eştir olacak. Yıldız paralel veya eştir de olabilir ama paralelliği seçmiştir. Ve arkadaşlar ne diyor? 12 tane ayrıtı vardır demiştik. İşte o da burada arkadaşlar. Aradığımız cevap D şıkkı olmuş oluyor. Yani şurada kare prizmanın alt ve üst tabanları birbirine eştir. Yani şurayı eştir olarak yazsa burada eştir, burada 12 olsa bu şık da doğru olurdu yani. Ama paralel bir de yazdığında yine doğru oluyor. Yani buraya vereceğimiz iki cevaptan hangisi varsa o şık doğru olacaktır. Evet. Yukarıdakilerden kaç tanesi dikdörtgenler prizmasına model olarak gösterilebilir? Bakın hemen ilk karşıma şöyle tuğlayı gördüğünüz gibi alabiliriz. Her tarafı dikdörtgen. Belki şura kareyi andırıyor diyebilirsiniz ama sonuç itibariyle o da bir dikdörtgenler prizması grubuna giriyor. İşte gördüğünüz gibi buzdolabı aynı şekilde. Basket topu olmaz. Dondurma külahı olmaz. Cevabın B2 olması lazım. Evet. Nereye geldik? Dikdörtgenler prizmasının açılımına gelmişiz arkadaşlar. Nereye kadar gidelim? Hadi pekiştirelim'e kadar gidelim. Sonra pekiştirelim'i siz yapın. Evet, dikdörtgenler prizmasının açılımına baktığımızda bakın şöyle bir kibrit kutusu açıldığında bu hali görmeniz gerekiyor, anlamanız gerekiyor. Şimdi bir prizmanın açık halini arkadaşlar, prizmanın açınımı. Bu cümleyi açılımı olarak da kullanan bazı kitaplar olabilir. En doğrusu açınımı tabii ki burada. Yani kibrit kutusunu maket bıçağıyla şöyle kestiğinizi düşünüyorsunuz. Ortaya şöyle bir olay çıkıyor. Bunu katladığınızda da bu oluyor diye düşüneceksiniz.
Bakın ne demiş? Diğer bir deyişle prizmanın açılımı katlandığında bu prizmayı oluşturan alandır. Evet, açıldığında bakın şu an 3 boyutlu bir şekilken arkadaşlar açtığımızda 2 boyutlu bir şekil haline döndürürüz. Neden? Hacim şeyini kaybediyor. Burada bir hacmi var. En boy yükseklik var. Burada şöyle 2 boyutlu işte eni boyu olan bir şekil haline geliyor. Yani hacim şeyini, yüksekliği kaybediyor. Dolayısıyla bu iki boyutlu bir şekle dönüşmüş oluyor. Katlandığında bu hale alıyor arkadaşlar. Biz burada önemli olan açıldığında, açılımı doğru yaptığımızda nasıl bir görüntü ortaya çıkar bunu düşünebilmeniz, hayal edebilmeniz. İşte gördüğünüz gibi bakın pembe üst yüzey diyelim ki şu hemen açıldığında yanında bulunan şu yüzey. Hemen onun arkasına yani altında kalan, devamında kalan alt yüzey var. Ve sonra oradan devam edersek öteki yan yüzeyi diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu da gördüğünüz gibi şurada görünen ön mü diyelim, yan mı diyelim artık nasıl kabul edersiniz fark etmez. İsteyen ön desin, isteyen yan desin. Şu yüzey ise diğeri ne tarafta olur? Arkadaşlar bakın pembenin bu tarafında, diğeri de pembenin diğer tarafında olacak. Haliyle burada olur. Ve dikdörtgenler prizması açıldığında gördüğünüz gibi 6 adet dikdörtgensel bölge bulunur. Bir tek bu şekilde mi açılır? Hayır arkadaşlar, başka şekillerde de görülebilir. Yeter ki bunu doğru bir şekilde algılayın ve şu şeklin unutmayın kapandığında, yani kenarlarına şöyle katladığınızda şunu oluşturması lazım arkadaşlar. Olay budur. Eğer açılımdaki şekil bu esas cismi oluşturmazsa, yani dikdörtgenler prizmasını, kare prizma veya küpü artık her neyse oluşturmazsa o zaman o açılım hatalı bir açılımdır. Evet, kare prizmanın açılımı burada işin açığı biraz şeyi düzgün çizememişler. Dikdörtgenler prizmasına benzemiş şu tabanlar. O yüzden pek çizime kafanızı takmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane karemiz olacak. Bunlar tabanlar. Burada yan yüzeyler dediğimiz şu kısım 4 tane birbirine eşit dikdörtgensel bölge arkadaşlar. Bu kare prizmanın açılımının özelliği böyle arkadaşlar. 4 tane gördüğünüz gibi birbirine eşit dikdörtgen var ve 2 tane de birbirine eşit kare var arkadaşlar. Evet, 2 eş karesel bölge ve 4 eş dikdörtgensel bölge bulunur diyoruz açılımında.
Evet, küpün açılımı en kolay olanı toplam 6 tane arkadaşlar birbirine eş karesel bölge olacak. Yani çünkü bütün yüzeyler birbirine eş. Yine şekli burada dikdörtgenler prizmasına benzetmişler. Kafanızı takmayın. Her bir yüzeyi eş olan küp arkadaşlar bu şekilde açılabilir. Tabii farklı açılımlar da var tabii ki arkadaşlar. Yeter ki siz bunu göz önünde canlandırdığınızda, katladığınızda yani bunları arkadaşlar şu küpü oluşturabilirsiniz. Yani kesmeden, kesmeden bakın katlayacaksınız. Bu cisim oluşacak. İşte 6 adet karesel bölgeden oluşur diyoruz. Evet, bakın burada farklı açılımları kitabımız çok güzel göstermiş. Bakın şurada bir dikdörtgenler prizması var. Bunu bu şekilde açmış. Bakın. Yani açılımı yaptığında tabanın birini buraya koymuş, diğerini buraya koymuş. Sıkıntı olur mu? Olmaz. Katladığımda bu şekilde oluşturabilir miyim? Evet. İstersek bu şekilde de açabiliriz. Evet. Farklı şekillerde de açılabilir arkadaşlar. Yeter ki dediğim gibi katladığımızda ne olsun? Bu şekil tekrar oluşsun. Mesela şunu dikey hale getirdiğimizi düşünün. Şunu da dikey hale getirdiğimizi düşünün. Bir kutu yapıyormuş gibi düşünün. Şunu buraya dikey hale getirdiğimizde bakın şu kenarlar birbiriyle nedir? Eşleşir. Dolayısıyla kutu buradan hop bu da üste gelir ve şu şekli oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bir kare prizma var. İşte 4 tane birbirine eş dikdörtgensel bölge. Tabanın birini buraya açmışız. Tabanın diğerini buraya açmışız. Sıkıntı yok. Bu da en klasik anlamda açılan görüntü zaten. Bakın küpü şu şekilde gördüğünüzde de şaşırmayın. Bu şekilde de açabiliyorsunuz. Katladığınızda bu küpü oluşturmuş olabilirsiniz. Bu en genel hali zaten. Yani burada bu neymiş diye düşünmeyin. İsterseniz denemesi bedava. Bu şekilde birbirine eş 6 tane kareyi böyle bir merdiven gibi yapacak olursanız katlayın arkadaşlar. Şu küpü oluşturursunuz. Evet. Evet, nereye geldik? Konu testine mi geldik? Yok, pekiştirelim'e geldik. İşte burayı size ödev veriyorum arkadaşlar. Konu testi 2'yi de ödev verelim. Bir sonraki dersimizi yapana kadar siz de bu soruları çözün. Ama bugün size bir sürpriz yapabilirim. Bugünkü dersimize eğer bir mani çıkmazsa ya akşama ya da yarının sabahına kesinlikle yapacağım. Bilginiz olsun. Artık son sayfalara geldik.
Bir an evvel bitirmek istiyorum. Bu kitabımızı konuları da bitirmiş olacak böylelikle. Dolayısıyla bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.